Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün 19 Kasım 2025 Çarşamba. Fransa gündemine ve basınında öne çıkan başlıklara birlikte göz atacağız. Hadi Fransa'da konuşulan en güncel konularla başlayalım. France Info'nun aktardığı habere göre Nancy şehrinde büyük bir uyuşturucu ağı çökertilmiş. Operasyonlar sırasında yaklaşık 500 bin euro değerinde uyuşturucu madde ve bazı silahlar ele geçirilmiş. 10 farklı kişinin gözaltına alındığı belirtiliyor. Bu geniş çaplı operasyon Fransa'da kamuoyu tarafından dikkatle takip ediliyor. Siyasi gündeme gelirsek, Le Monde Fransa hükümetinin enerji kriziyle ilgili aldığı son önlemleri detaylı bir şekilde ele alıyor. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte elektrik tüketiminin kontrol altında tutulması ve yenilenebilir enerjiye yapılan yatırımlar oldukça gündemde. Ayrıca birkaç gün önce yapılan bir açıklamada Fransa'nın rüzgar enerjisi kapasitesini artırmak için yeni projelere onay verdiği belirtilmişti. Ekonomi haberlerine geçtiğimizde Le Monde'da yer alan başka bir gelişme dikkat çekiyor. Fransa'da artan enflasyonun yıl sonuna kadar %6 seviyesinin üzerinde olabileceği öngörülüyor. Bununla birlikte marketlerde temel gıda ürünlerine yönelik indirim kampanyaları başlatılmış. Hükümet bu duruma müdahale etmeye devam ediyor ancak gıda fiyatlarının halk üzerindeki etkisi belirgin bir şekilde hissediliyor. Şimdi biraz uluslararası başlıklara göz atalım ve Fransa basınında nasıl yer aldıklarını inceleyelim. Le Figaro gazetesi, Polonya'nın güvenlik tedbirlerini artırdığı haberine yer vermiş. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıların ardından Polonya, hava sahasını korumak için savaş uçaklarını harekete geçirmiş. Fransa basını genel olarak bu gelişmeyi Avrupa'nın doğusunda artan gerilim bağlamında değerlendiriyor. Polonya'nın attığı bu adımın bölgedeki diğer ülkeleri de hareketlendireceği düşünülüyor. Bir başka uluslararası haber ise Trump'ın Suudi Arabistan'ı NATO dışındaki en büyük müttefik olarak nitelendirmesi. Le Figaro bu gelişmeyi manşetlere taşımış ve Beyaz Saray'da düzenlenen görkemli bir akşam yemeğiyle ilgili detayları da paylaşmış. Fransa basını Trump'ın Suudi Arabistan'a verdiği bu desteği ABD'nin Orta Doğu politikalarını yeniden şekillendirme çabalarının bir parçası olarak yorumluyor. Ve sporla ilgili bir habere geçelim. 2026 Dünya Kupası için Panama, Haiti ve Curaçao gibi ülkeler de turnuvaya katılmaya hak kazandı. Fransa basını buna geniş yer ayırmış ve bu küçük ülkelerin başarısını olumlu bir şekilde ele almış. Turnuvanın organizatörleri olan ABD, Kanada ve Meksika'nın bu yeni ülkelerin katılımıyla kupaya ayrı bir renk katacağı belirtiliyor. Evet, bu kadar yoğun bir gündemle Fransa basınında bugün öne çıkanları sizlere aktardım. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.